Günlerdir üst üste aldığımız olumsuz haberlerin yanında Eskişehir için bir nebze mutlu edici, bir nebze sevindirici bir haber diyebiliriz. Nedir bu haber? Eskişehir nihayet hak ettiği yerde. Belki biraz mübalağa etmiş olabiliriz. Belki bu ince sitemin içinde e, gerçekten bizim mübalağa etmeye çalıştığımız kadar bir eksiklik vardır ama e, tabela görüyorsunuz. Nedir bunun akıbeti? Neden Eskişehir hak ettiği yerde dedik? İsterseniz önce bir haberimizi izleyelim. Hemen akabinde detaylardan biraz daha haberdekinden farklı olarak bahsedelim.
İstanbul Eskişehir istikametinde bulunan Sakarya ayrımında tabela olmaması nedeniyle yaşanan sıkıntı, S T V Genel Yayın Yönetmeni Soner Yüksel'in konuyu Anadolu Gazetesi'ndeki köşesine taşımasıyla son buldu. Sakarya ayrımına Eskişehir tabelası konularak vatandaşların Bolu'ya kadar gitmesinin önü de kesilmiş oldu. Zira İstanbul Eskişehir istikametindeki Sakarya ayrımında Eskişehir tabelasının olmaması nedeniyle birçok kişi sapağı geçerek Bolu'ya kadar gitmek zorunda kalıyordu. Gazeteci Soner Yüksel'in bir İstanbul deplasmanından dönüşünde yaşadığı olayı köşesine taşıması sonrası Eskişehir'de gündem oluştu ve dönemin valisinin konuyu dönemin Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'a iletmesi üzerine Sakarya ayrımına Eskişehir tabelası konuldu. Ancak boyutları yetmişe yüz santimetre ve diğer tabelalardan bağımsız bir direk üstüne konan tabela sonrası tekrar gündem oluşturan Soner Yüksel'in köşesi sonrasında Eskişehir tabelası istenilen boyutta yerini aldı.